Arkadaşlar merhaba. 18 Nisan 2021 İstanbul 2. Altılı Ganyan yorumlarım. Zevkli bir program bizleri bekliyor her şeyden önce. Güzel kaliteli atların bir araya geldiği koşular. İlk ayak şartlı bir mücadele. 3 yaş İngilizler. Eli yüzü düzgün bir mesafe. En azından 1600 çimde koşacaklar. Orijin ve çalışma itibariyle ön plana çıkardığım isimler 5 numaralı Madman, 7 numaralı Sanremo ve 6 numaralı Samuray. Günün ikinci ayağı kısa mesafe olması yarışı zevkli hale getirebilir. Çok kötü, çok iyi demeyeceğimiz, orta, orta üzeri diyeceğimiz kalitede safkanlar. Benim olmazsa olmazım çok güçlü orijini ve kaliteli jokey ile 6 numaralı Gürdal Bey. Ancak bir o kadar kaliteli orijiniyle 4 numaralı Kudret'im de bence ihmale gelmez. Günün 3. ayağı kısa vade 9, uzun mesafeli İngilizlerin çim yarışı. Bu şartı çok görmüyoruz yıl içinde. Yarın içinde ben Burgas'ın sürdirek çıkmasını bekliyorum. Ancak ben size altılıyı çapraza götürebilecek bir ismi 1 numaralı Berken'i yarın için banko olarak öneriyorum. Günün 4. ayağı 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafeli çim yarışı 1400 metre mesafe deyince burada 3 numaralı Full Throttle rakiplerinin bir adım önüne çıkacaktır. Ancak üstün formlarıyla 1 numaralı Ritim Divine ve 2 numaralı Ardaşah yazılır. Günün tabela ayağı yine bir şartlı bir yarış. Burada da iki ismi her ne kadar ön plana çıkarsam da ki bunlar 6 numaralı Runner Ranger, Karataş, kendi ilgililerinin atı tanıyordur. Mutlaka ön sıradan yazılır ve bu senenin Flash ekürisi, Kurtel ekürisinin 3 numaralı Keeper of Time. Bu ikisi yarın için bayağı bir ön plana çıkacaktır. Ancak bunlar devrilirse altılı gerçekten ciddi paralara gidebilir. Bunu da 9 numaralı Frau Duru ve 1 numaralı Aviator bir sürpriz gerçekleştirebilirler. İkramiye gitmek isteyenler değerlendirebilir. Günün son ayağı 4 ve yukarı Arapların uzun mesafeli kum yarışı. Ağır kilosuna rağmen kaliteli 2 numaralı Arısan. Yanına yine kaliteli orijinlerine inandığım isimler. Kiloca biraz daha avantajlı gördüğüm 7 numaralı Salvo ve 6 numaralı Güldür Güldür yazılır. Şimdiden hepinize bol şanslar.